Macir Kızı. Bir bahar akşamının karanlığı ılık okşar tenimi. Ah seni yaşamak ister, hep seni bu deli gönül. Hicran yara olmuş yüreğimin derinliklerinde. Seni sevmek suçmuş meğer, macir kızı. Sinemde hazan rüzgarı eserken, tipi varken, neden yazın sıcağında açmış kar tanesi çiçeği? Yoksa muhacir gibi yaşamış olmamdan mı? Seni sevmek suçmuş meğer, macir kızı. Artık kuşlar da ayrılık şarkısı söylüyor burada. Al götür beni garip rüzgar sevda illerinden. Sana yangın, sana vuslat olacağım ana kadar. Seni sevmek suçmuş meğer, macir kızı. Sakladım sana olan sevgimi güneşin sarısına. Pranga vurup çırpınarak koydum kafesine. Bir daha kimseyi görmesin, sevmesin diye. Seni sevmek suçmuş meğer, macir kızı. Dolunay ve yıldızlar, sokak lambaları birer birer. Söz ederken sevginden lal olur diller. Zülüflerin dökülür, yanan sinemi perçinler. Seni sevmek suç meğer, macir kızı. Ay karanlığın derdini dinler, sessiz akşamda. Duygular coşar, satırlara dökülür güzelliğinden. Yalnızlık ise zindan gibi hasretinle beraber. Seni sevmek suçmuş meğer, macir kızı. Tohum toprağı yarıp filizi yad ile verirken, gül, karanfil, yasemen mis gibi kokarken, yavaş yavaş gidermiş ömür gençliğimden. Seni sevmek suçmuş meğer, macir kızı. Tan yerinde kızıllık sevgimin şiddetinden, ağlamaktan, senin için ağlamaktan usanmadım. Hep dualarımda istedim seni, karşımda hayalin. Seni sevmek suçmuş meğer, macir kızı. Seni bana hatırlatıyordu gülün yaprakları da. Çölün serabı bile karşıma dikiyordu hayalini. İstemekle de olunmuyormuş, ben bunu anladım. Seni sevmek suçmuş meğer, macir kızı. Yürümeyeceğim seni düşünerek yalnız yollarda. Söylemeyeceğim adını bir daha sevgi üzerine. Elveda diyorum son noktayı koyarken elveda. Seni sevmek suçmuş meğer, macir kızı.